Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Araba satışı.
Hmm.
Şimdi başlayalım isterseniz.
Bakayım arkadaşını tanıt bakalım.
Bu Ecrin, bu Emir Ali, ben Yusuf.
Kim onlar? Kuzenleri mi?
Evet.
Aa, güzel. Hadi bakalım. Neler varmış bakalım bir.
Ya.
Kahramanlar da var.
Arkadaşlar burada iki tane, evet, bu Kaptan
Yenilmezler de buradaymış. Kaptan Amerika.
Kaptan Amerika,
Amerika, Hulk, Demir Adam, ondan sonra Thor.
Hulk
Thor.
ve Karınca Adam.
Karıncalar.
Evet, burada da tasolarımız var.
Arkadaş,
Mikrofon, yıldız, deniz yıldızı. Bunlar da arabalar. Burada da küçük kutular var.
Aa, küçük motorun da varmış.
Bu da küp. Küçük burada da bir sürprizimiz var. Küçük araba.
Aa, minik bir arabası yine buradaymış.
Evet.
Hmm.
şimdi
Burada da silahlar var. Silahları dizdik. Ambulans var. Çok güzel şeyler var. İsterseniz başlayalım.
Orijinal silah yapmış.
kim satıyor şimdi?
Kim satsın? Kim satsın?
Ecrin.
Tamam.
Sen sat.
Para.
Paralar.
Taso.
Evet.
Bozuk para olsun bunlar.
Evet. Ben ilk geleceğim sonra sen.
Sonra ben. Ay, borumuz düştü. Al. Biz hazırız şimdi oynayacağız.
Evet.
Emir Ali sen de mi oyuncak almak istiyorsun?
Git bakalım Yusuf'un yanına.
Yusuf'la beraber gel oyuncak salalım. Hadi.
Yok, ben bir tane bu. Hayır, ilk önce parası. Paralı onlar, paralı. Yusuf'tan para. Ve para. Ya benim param budur.
Yusuf hadi gel.
Yok.
Dükkan açık mı?
Evet.
Tamam.
Yok, düşüyor.
Ben hangi arabayı alsam? Buldum hangi arabayı alacağım.
Bir sürü arabamız var.
En hızlı arabayı alacağım.
En hızlı arabamız bu.
Ben yine de bunu alacağım.
Ben yine de bakın burada küçük arabamız da var.
Ben bunu alacağım. Ben ne yapacağım ben?
Ben Bu 200 TL, bu 300, bu 400, bu 500, bu 600, bu 700.
Canım arabam, canım yok. Ya ne yapacağım ben?
Hepsi böyle sıra sıra gidiyor.
Cebine koyma, cebine koyma, elinde kalsın.
Sadece bu şey.
Elimde niye kaldı?
Bu 5 TL.
Ben bu arabayı alacağım.
Emir Ali onu ablaya veriyorsun. Bak onu ablaya veriyorsun.
Kaç TL?
Sen hangi arabayı almak istiyorsan onu alacaksın.
Tamam. Al. Bu 1000, bu 2000, 3000, 4000.
Ay. Al. Yusuf Emir'e de ver. Hemen bunu şey yapalım. Tarayalım.
Bütün paramı verdim ya.
Bütün paranı vermeyecektin.
Emir Ali'de bir sürü para vardı.
300 TL'ymiş.
Dur bir tane ben alayım.
2 TL tek versen olur. 3 de olur. 3 olur. 3 tane tek.
Ben ne içiyorum nerede?
Yeter.
Tamam.
Alabilirsiniz. Hayırlı olsun yeni arabanız. Ben aldım.
Ben cebime, niye cebime koymayacağım?
Paramı al. Emir sen ne alacaksın? Emir sen ne alacaksın?
Şimdi test edebilirim.
Emir silah aldı.
Parası.
Parası bu.
Şimdi test
Teşekkürler.
Emir silahını göster Emir.
edebiliriz arkadaşlar.
Göster bakalım silahını buraya. Oo.
Arkadaşlar şimdi test edebiliriz arabamızı.
Benzini yok. Benzinini daha doldurmadı.
Ben bunu alacağım.
Benzini ben doldurdum.
Param kalmadı.
Çocuğum, bir tane paramı vereyim misin?
Sıra sende Ecrin.
Ben satacağım.
Ben satacağım.
Ha tamam ver. Hepsini alayım.
Bunu alacağım.
Buradan. Emir. Ha doğru.
Şimdi ben... Ya Emir Ali.
Bırak oynasın, bırak oynasın, bir tane oynasın. Ver ona ver. O ayrı bağımsız oynasın, bir şey olmaz. <laughs> Emir Ali konuş bakalım, ne diyeceksin?
Ne diyeceğim?
Konuş bakalım, seni izliyorlar. Merhaba de.
Ne yapalım?
İsmini söyle, konuş biraz.
Evet.
Emir. <laughs> Hadi sen gel, araba mı alacaktın, gel.
Ben şimdi doydum.
Gelebilirsin.
Dur. Ben şimdi.
Ben bu ikisini alacağım. Kaç TL bu ikisi?
Ben şimdi bir dakika.
Bu 500, bu 600.
Hemen ben bir de buradan süper kahraman alacağım. Ay çok tatlı. Ben bunları buraya koyuyorum alacaklarımı.
Bu da 5.
Ben topu alacağım ya.
Ben bu kadar alayım.
Oha yani.
Ben top sevmiyorum.
Şimdi bu 500, 600,
Toplam kaç?
5,
Oku bakalım şunu.
5.
Ambulansın plakası ne?
5.
Bu ikisi de 5.
Aa, buradan oku.
Ambulansın plakası ne?
Okuyabilirsin. Oku.
Ambulansın plakası ne?
Oku. Bak buradan oku. Bu oku. Kaç değil?
Ambulansın plakasına bak bakalım neymiş.
Plakası lan.
Bakalım.
Plakası yokmuş.
Aa,
Bu mu?
O 155 polis arabasıymış bu.
arkadaşlar yok.
Polis polis.
Yok.
Tamam.
Bunun plakası Lamborghini.
Bakalım. 34 Mart.
Bunun plakası yok. Bunun plakası yok.
Ya ben bunları aldım. Para kaç TL?
Ne?
Para para.
Bununla mı aldın?
E? Hayır.
Hı.
Bu şey numara bakıcıymış. Mış da.
Kaç TL? Bu 600. Bu 500.
Hıcı var benim odamda. Bu bakalım. Bu B. Bu tüm paramı feda edeceğim.
Bu 5. Bu 5, bu da 5.
Al.
Hı hı.
Poşet.
Poşet yok.
Arkadaşlar şimdi kontrol edeceğim hepsini. Sadece iki araba tek aldım. İkisini de yarıştıracağım. Gerçekten çalışıyor.
1,
Böyle.
1, 4, 5, 6,
Diğerlerine de gelelim.
Oo, zengin oldun.
Ben bunları aldım. Bir Hulk almıştım. Bir de Kaptan Amerika, bir de Deniz Yıldızı.
17.000.
Oo.
Arkadaşlar bu kadın bize 16.000 para vermiş.
Ben kadın mıyım? Kızım, kız, kız.
<laughs> Tamam.
Hadi hep.
Tamam mı? Yeter mi bu kadar?
Daha hiçbir arabayı satmadık ki.
Evet. Arkadaşlar
Ezirma.
abone atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bay bay.
Yorumları da yorumlara yazın hangisi daha güzel.
Bay bay.
Hı.
Baba.
Bir daha baksınlar ya.
Baba.
Bir daha baksınlar ki.
Baba.
Hı hı.
Arkadaşlar ben babama söyleyeceğim yorumları açsın.
Şöyle Thor'umuzla Kaptan Amerika'mızı da dizelim değil mi?
Bunları da tabii.
Evet, onları da dizelim. Baştan bir şey olmasın, güzel gözüksün, arkadaşlarımız beğensin.
Şöyle arkadaşlar, belki yarın videonun devamını getirebiliriz. Evet. Size tüm arabaları tanıtalım bu arada.
Evet. Bu BMW.
Bu Toros.
Toros değil. Bu bakan plakasını 34 Murat 131.
Ben bunu çatıyorum.
Bir.
Murat arabası. Silahlarımızı tanıtalım.
Ben bu arabayı bilmiyorum abi.
Üstü açık araba.
Ama adını bilmiyorum.
Çizgi filmdeki Mr. Bean'in arabası.
Ama onun yeşil de var.
Evet, yeşil.
Kafa aşağı yanında.
Bakın.
Evet. Bu da polis.
Bu da yeşil.
Hı hı, bu da polis.
Yeşil. Polis. Hayır, polis değil.
Polis.
Ambulans.
Polis.
115.
Ha doğru. 155 polis.
Ama 155 doğru. 155 değil ki bu 115 demiş. Yanlış yazılmış galiba.
Bu araba Bu da eskilerden kalma bir araba.
Bugatti. Ama bu araba çok lüks. Bu da buna benzeyen bir araba.
Evet, ikisi de aynı
Bu da Toyota Corolla.
Bu da Bu yarış arabası.
Bizim eski arabamız arkadaşlar.
Bu da küçük bir BMW.
Bu BMW değil, Bugatti.
Bu da kamyon.
Ha, kamyon değil. Bu asker arabası.
Ha, doğru.
Tamam.
Bu da Toros.
Evet. Bu ne bilmiyorum. Eski taksici. Bu da BMW değil, Megane.
BMW. Bu da böyle Bu
çöpçü. Bu da Şimşek McQueen.
Biraz gösterme. Göremiyorlar.
Bu Bugatti.
Bu Ferrari.
Ferrari yanlış, Lamborghini.
Lamborghini. Bu da Mr. Bean'imizin küçük arabası.
Evet.
Bu ikisini ben almıştım.
İkiz. Bunlar ikiz Lamborghini.
İkisini ben almıştım. Bu ikisini ben almıştım.
İkiz Lamborghini'ler. Bu da Ferrari.
Taksi.
Taksi Ferrari. Bu da Beşiktaş şey
Arabası.
Bana para verir misin?
arabası.
Yine Toyota Corolla.
Toyota Corolla değil. Bu bir
Bunu alacağım da bana
Yarış arabası.
Yarış arabası.
Bu da normal araba.
Bu ne?
Bu motor. Motor. Küçük bir motor.
Ya
Bu ikisinde de sandık var.
Cebine koy.
Sandık. iki tane sandık.
Cebine koydum.
Diğeri de zeka küpü.
Tamam.
Bir de burada da daha yeni videodan önce gösterdiğimiz var.
Kahramanlar. Bu da BJK. BJK bunlar.
Kaptan Amerika, Hulk, Demir Adam, Thor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, örümcek değil o.
Evet, karınca adam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar babam yorumlara yazacak, yorumları açacak.
Evet.
Siz hangi takımsınız? Ben BJK Beşiktaş.
Ben de Beşiktaş'ım. Ailece Beşiktaş'ız.
Tamam.
Ve arkadaşlar Bay bay değil.
Bay bay. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay değil. Like like. Abone. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.